Uzun yıllar sonra ilk defa bir Nintendo oyun konsolu aldım. Ona da nasip Nintendo Switch iki oldu açıkçası. Amerika'da yirmi bin liraya falan geldi bu arada. Türkiye'de de yanlış bilmiyorsam yirmi dört yirmi beş bin lira. Öyle çok çok büyük bir fiyat farkı yok zaten. Hani görünce aldım açıkçası. Hani o çok aklımdaydı son zamanlarda. Alayım nasıl falan diye ama oyunlar hakikaten çok pahalı. Yani seksen dolar bir oyunun fiyatı. Yani Nintendo'nun bu konuda hiç acıması yok. Ayrıca konsolun Türkçe dil desteği de yok. Yani Türkiye ile ilgili kısıtlamalar var bu şekilde. Ama hani sonuçta seven de seviyor. Ben de merak ettim, hani özellikle Zelda serisi çok e, merak ettiğimde. Sonuçta Mario serisi var nihayetinde. Ee, bir alayım dedim ondan sonra. Çok keyifli geldi bu arada. Ee, bu televizyona falan da bağlanıyordu. Henüz bağlamadım ama televizyona bağlat, normal hani oyun konsolu olarak da o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama bu şekilde de gayet zevkli bu arada. Ee, oynamaya devam edeceğim bu şekilde. Çok da uzun bir hikayesi var bu oyunun bu arada. Hani kaç saatimi alacak bilmiyorum. Hani yüz saat oynayıp da bitiremeyen var bu oyunu, yani öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla da aranızda kullanan var mı? İlla ki vardır ama yorumlarınızı merak ediyorum. Hangi oyunlarla vakit geçiriyorsunuz? Konsolla ilgili hani nasıl buldunuz? Dezavantajları neler? Avantajları neler? Yorumlarınızı bekliyorum.